Merhabalar, nasılsınız? Mucize ötesi varlığınızla benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir destemiz, yine kartlarla açılacak enerji alanımız var. Aklımızdaki kişi neden soğudu, neden gitti? Hemen bakalım bu arınmasız, enerjisiz davranışların anlamı neymiş? Bize kartlarımız yanıtlasın. Çünkü biliyorum ki kalbi hala size ait ve sizinle ilgili fikirsel anlamda birçok konuda yarım kaldığını da düşündüğünü gördüm. Bakalım e, bu alanı yaratamamasının size karşı kusurlu davranışının nedeni nedir? Çok istediği halde neden böyle davranamıyor? Soruları soracağım. Böyle böyle yanıtlar alacağız. Evet, kendisiyle ilgili neler düşünüyormuş? Size karşı neler hissediyormuş? Evet, sizle ilgili planları nedir? Onlara bir bakalım bakalım neler e, düşünmüş, neler olmuş. Kendisi neden bu şekilde bir sükunet sürecinde? Hemen yanıtlarımızı arayalım. Evet. Sevgisi, duygusallığı nasıl? Yalnız mı? Hayatında neler olup bitiyor? Hemen bakalım. Senin dualarının cevabını yönlendiriyorum diyor Adriana. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımlarını izle dedi. Hemen altına da gelen kartımız, yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi. Bakalım sizin yüreğinizde neler var? Onun duygularında neler var? Bunları neden bu şekilde geliştirdi? Size karşı neler yapacak, neler yapmaya çalışıyor? Hemen bakalım. Konuşturalım. Bakalım kendisi ne hissediyor? Aslında hissettiklerinin karşılığını alamadığını düşündüğünü gördüm. Birazdan yanıtları vereceğiz. Bakalım bunları neden yapmış? Onun da bir yanıtı vardır elbette. Evet. Ne yapmamız gerekiyor peki? Bunun da yanıtını bize verir misin sevgili destem? Zümrüdü Anka dileğinin olması talihli bir zamanda olacak diyor. Bakalım o talihli zaman neleri kapsayacak? Nasıl bir yanıt alacaksınız? Evet, açık kartlarımız, kapalı kartlarımız. Hepsini birer birer bize yanıtlayacak şimdi. Biraz yer açacağım şöyle. Her bir kartımda sana yanıtlar veriyorum. Evet.
Haydi bakalım. Bize kartlarımız yanıtlarını en doğru şekilde aktarsın. En sonunda da bize desin ki sen şunu şunu yap ve bunlarla ilgili konularını bırak ya da devam ettir. Bize yanıt versin. Yanıtlar alalım. Yanıtsız kalmasın hiçbir şeyi. Ve yanıtlarımız için bakalım bize neler söyleyecek. Yuva konuları ile ilgili, ev durumu ile ilgili taşınması, evle ilgili yaşadığı sorunlarla ilgili zihninin karışması ve biraz uzaklaşma isteği söz konusuymuş. O zaman diyelim ki bu ilişkinin geriye dönük bütün problemleri şifalansın. Bütün negatif alanlarla ilgili sözler, aralarındaki negatif bağlar kesilsin, kes, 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 negatif bağları kestik, pozitif bağları kalsın. Çok büyük bir alan açılıyor size, çok büyük bir alan. Ama görüyorum ki kartlarınızdaki denge ve enerji bunları neredeyse tamamen kaybetmenize neden olmuş bir konuda. Evet, odaklandınız, daha odaklandınız. Evet, çok duyarlı olacakmışsınız. Seviyor mu? Evet, seviyor. Vaz mı geçti? Kararsızlık yaşıyormuş. Öne arkaya değil, sağa sola doğru değil, tamamen kendi ekseninde size karşı yanıltıcı yanıtlar verecekmiş. Bu kartımızla ilgili enerjisinde ev durumuyla ilgili sorunları var. Kendi hayatıyla ilgili problemleri var. Tamamen hayatını değiştirmek, bambaşka birisi olmak istiyor. Ama karaktersel anlamda da e, hem kendini kabul edemiyor hem sizi kabul edemiyor. E, siz ve çevresini ya da siz ve kültürel e, benzememezliklerinizi e, ya da kültürel farklılıklarınızı, his farklılıklarınızı yadırgamaya başlamış diyor. Ve gücünü eline al ki diyor, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara ancak bu şekilde dur de diyor. Burada gücünü e, her e, biraz önce bağ kesme yaptık biliyorsunuz. Burada da neredeyse böyle bir ışın kılıcı vardır elinde. E, ve gücü kullanmak için bu ışın kılıcını doğru yönde bağlarını ya hemen kes ya buradaki farklılığı düzelt diyor. Çünkü ortada bıraktığın her şey seni rahatsız edecek dedi. Osho'nun tarotunda da diyor ki cinsellik kartı var. Ee, bazı tensel anlamda uyumsuzluklarınız ya da e, görünümünüzle ilgili ilk zamanlarki gibi olmayan bir şeyler vardı diyor. Ya da siz örneğin berabersinizdir uzun zaman.
Ee, ve belirli bir süre sonrasında belki yakınlaşma yaşadınız. Bununla ilgili ya çekimser ya çok girişken davrandınız ya da bir tensel uyumsuzluğunuz da olmuş olabilir diyor. Ee, ve buradaki uyumu yakalayıp yakalamadığı konusunda veya sonrasında tekrar yaşayıp yaşamak istemediği konusunda e, bir soğukluk var ya da e, cinsel hayatınızla ilgili bir soğukluk e, olduğunu söyleyebilir ve kişinin de yoğun bir soğukluktan dolayı evlilik yoluyla ilgili kararlarını alamadığını, karamsarlık yaşadığını söylüyor. Yani burada da genelde böyle olduğunda kök çakramızla ilgili bir kıtlık bilinci olabilir, yetersizlik bilinci olabilir, kaybetme korkusu olabilir. Çakralarınıza çalışmak istediğinizde kırmızı gibi mesela rengini düşünüp ona göre çakrama çalışıyorum diye özel çalışmalar yapabilirsiniz. Para kralı kartımız var. Para kralı neydi? Gece hayatına düşkün, gezmeye düşkün, arkadaşlarına düşkün. Ben kendi hayatıma düşkünüm, aileme düşkünüm, insanları umursamaz gibi dursam da onların ne söylediğine, ne yaptığına çok önem veririm. Ve insanların çok beğeneceği bir durumda ancak ortaya getirebilirdim. Sanki yadırganacağız ve istenmeyeceğiz endişesine kapıldım diyor burada. Ve bu kartta hayır, koşul, şu anda diyor, koşullar şu anda uygun değil. Bekle veya öteki seçeneklerini araştır. Meleklerden de sana yardım etmelerini iste. Seni yönlendirmelerini ve rahatlatmalarını iste diyor. Demek ki burada fırtınalı sessizlikler ama doğrusunun söylenmediği her konuda üzüntüler varmış. Sevgi meleği. Bakın bu kart az önce ne yanıt verdi bize? Dedi ki meleklerinden yardım iste. Sevgi meleğinden yardım istediğimizde ne olacak? Burada da pembe kuarsımız vardır. Ee, ve gül kurularıyla ritüeller yapabilirsin. Aşkın için enerjini toparlayabilirsin. Ee, kendini biraz e, toparlamaya adamalısın. Çünkü üzüldün, e, duyguların kırıldı ve çok hassas bir dönemden geçiyorsun. Çünkü sevdiğin sana dürüst değil diyor. Bu kartımızda kocaman derin bir nefes al der. Yani nefes meditasyonları yapabilirsiniz. Ee, bu konuda kendinizi daha özgürleştirmeyi deneyebilirsiniz. Nefes almanın ikinci anlamı da budur. Yani bu ilişki seni sıkıyor, boğuyor, farkında değilsin, çok eleştirildin, çok üzüldün, çok mutsuz oldun, sen de kendini tutamadın, aşırı hırçın ya da e, olumsuz oldun diyor. Fark et. Yani ya burada meditatif bir sürece geç, e, şifalan, şifalandır kendini. Öncelikle kendin için yap bunu, sen bir sevgi meleğine dönmeden, e, alver dengeni dengelemeden e, karşı tarafın neyi eleştirdiğini, haklı olup olmadığını bilemezsin diyor. Öncelikle ruhsal farkındalık ve dönüşümler yaşayacaksın diyor. Yani bir ankaya dönüşmek gibi, e, bunun gibi düşünebiliriz.
Bir konuda duyarlılık var diyor. Sen de gittikçe daha çok duyarlı olacaksın. Ee, sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçın diyor. Şimdi çok sert e, davranışların, yaklaşımların varsa sen değiştir, partnerinde varsa e, uzaklaş ve bu koşullar altında e, olumsuzluk yaşadığın her neyse bununla ilgili kendini daha rahat hissetmiyorsan e, vazgeç ve kararsızlıklarını gösterme diyor. Çünkü karşındaki kişi e, seninle ilgili çok da olumlu düşüncelerde değil şu anda. Meditasyonu bu kartımızda önerdiği için diyoruz ki meditatif bir halde olmak her zaman için iyidir. Ya yüzde yüz kendin için dönüşürsün, daha farklı insanları çevrene çekersin ya da hayırlı değilse gider ve biter ama burada öncelikle sen kendini bir dönüştür diyor bu kart. Apis boğanın gücü. Bu nedir? Bir lükse meraklık getirir partnere. Yeni denemelere gider, kolay anlaşılmayan bir yön verir. Ve işte çok kızdırdığında beklemedik yüzlerini ortaya çıkartır. Senin hakkında o da böyle düşünüyor. Bazı konularda çok farklı biriydi diyor. Hiç öyle olduğunu düşünmedim ve böyle davranışlar sergiledi. Ve ikimiz birbirimiz için çok farklı olduğumuzu düşündük diyor ve kırgınlık bundan sonra başladı diyor. Öncelikle hepsini dile getirmedim ama içime attım, tuttum. Ee, ve e, sen farkında değilsin, kendinin de farkına var diyor. Burada belki onun da çok hataları var ama e, daha çok e, sanki ben zaten hep hata yapan biriyim hayatım boyunca ama sen değişik ve farklısın diye sana geldim. E, sen de e, çabuk değiştin. Yani ilk zamanki o atmosferi kaybettik seninle diyor. Kristal kartımızda der ki inançlı ve umutlu ol çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var. Yani her ne kadar böyle düşünse de belirli bir dönem sonrasında bunlarla ilgili olumsuzluklarını bırakacak. Yeniden sana farklı bir yaklaşım gösterecek ama diyor hani şu az önce dediğimiz dönüşümleri yaşamanız şartıyla. Güçlü ol diyor, sandığından daha güçlüsün ve bu gücün bir mutlu son getirecek sana diyor. E, soğudu ama e, soğumasını gerektiren e, nedenler içerisinde e, buradaki dıştaki insanlar da var diyor. Bakın yoldaki ışık, e, bir sarı e, yol diye bir e, şiir vardı. O şiirde hangi yoldan geçmek istediğine dair bir teması var o şiirin. Ee, çok da ünlü bir, yine uçtu kartım. <laughs> Uçan kartlar, uçan kartlar, evet.
E, yoldaki ışık kartı da o şiirdeki gibi orada da bilinmeyen yola geçmek. Yani iki tane şiirde anlatılan, biri sarı yapraklı e, dağılmış ama diğeri hiç denenmemiş bir yol. Hangisinden gitmek istediğine karar vermeye çalışıyor. Bu kartta da yoldaki ışıkta da buna benzer bir e, ikiye ayrılmış yol var. E, bir tarafta bilgelikle, diğer tarafta gençlikle gidiyor. Yani toyluk ve e, e, olgunlaşma süreci arasındaki bir düşüncenin e, bu yolundaki ışığı sana göstereceğinin sözünü veriyor. O şiirde de e, geçilmemiş bir yolu deniyor şair ve bilmediği bir yola girecek korkusundansa kendinin içindeki işte keşfi ortaya çıkıyor ve mucizeler öyle ortaya çıkıyor. Kendisini keşfetmesi ve ortaya koymasıyla e, şair daha mutlu bir yola gittiğini fark ediyor. Hani hep derler ya, bildiğin yoldan git. İşte o da bilinmez bir yolu deniyor. Siz de daha önce böyle bir ilişki yaşamamış olabilirsiniz. E, bilmediğiniz bir yolda olduğunuzu düşünebilirsiniz. Yoldaki ışık diyor ki içindeki e, acemi gibi gül, neşelen, hayata ve ona tutun. İçindeki bilgeyi ortaya çıkar. Çünkü senin de içindeki değişme vakti geldi. Bu ilişki sana bunu hatırlatıyor. Yaşadıkların sana onun soğuması değişmen için bir işaret diyor. İkilem ve karşıtlık, şehvet ve karmaşa. Bakın biraz önce ne dedi? İlk e, bakımımızı yaptığımızda e, tensel soğukluklar, fiziksel beğenmemezlikler, dış görünüşteki durumun değişmesi, dıştaki davranışlarınızın değişmesi, olaylara karşı büyük tepkiler verebilmiş olduğunuzu düşünmesi e, karşıtlık yaratmış, bir ikileme düşmüş. Çünkü sizin herkesten çok farklı olduğunuzu düşünürken e, daha sıradanlaşmış olduğunuzu düşünmüş. Kendinin yaşattığı ve yarattığı durumlara bakmıyor. E, tamamen kendini e, burada e, yanlış bir karar vermemek için sakin, sessizlik içerisinde bırakıyor. Ayda arkasına almış, yani iletişimde kurabilirim ama e, henüz bunlar için hazır değilim diyor partneriniz. E, ve ben aile meleğim diyen, aile mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor dediğimiz bir karttır. E, bu da nedir? Yeni tanışmalarınız gelebilir ya da yeniden onunla yepyeni bir hareketlilik süreci katarak e, özel dönüşümleriniz sayesinde daha mutlu olabilirsiniz diyor. Bunlar için de zamana bırak. Bu konuda kendine zaman ver. Değişmeyi sakın unutma. Dönüşmeyi sakın unutma. E, nedir değişim ve de, de, dönüşüm? E, burada birebir tamamen değişmenizden bahsetmez. Zafer kartımız var e, ikincisinde. Zafer kartı başarmak için sevgi meleğine güven, sevgine güven. E, ona da haklı olduğu yönler olduğuna dair içinden hak vermeye başla.
Eli kolu bağlı bekleyeceksin bir dönem, haklısın. Bu seni çok zorlayacak. E, bu seni çok yoracak ama belirli bir zaman sonrasında bu yorgunlukların geçecek diyor. Bitişler ve başlangıçlar kaosunda olduğu için kendisi de o da hayatını tartarak e, ilerliyor ama o biraz açgözlü birisi. E, ona e, pohpohlamayı, e, onunla ilgilenmeyi, bazen geri çekilmeyi, öyle kafasını karıştırıcı olmayı başarmalısın ki e, seni yeniden tanımak zorunda kalsın. Bu açgözlü, gözü doymaz kişi diyor. E, sen küllerinden yanıp dönüştüğünde senin aşktaki imtihanın farklılaşacak. Dileğinin olması için talihli bir zamana ihtiyacın var diyor. Değnek Prensi kartı onun bunları değerlendirebilecek kıvama gelebileceğini ama evrenin titreşimlerini harekete geçirmen gerektiğini söylüyor. Şimdi bazen e, yaklaşık on on dört çalışmanın bir arada yaptığım bir çalışmam var. E, benimle e, ilerleyenler bilir. İşte Access'ten, biyoenerjiden, Reiki'den e, tutun da hepsinin işte bol bol olduğu ince düşü izi gibi e, birçok çalışmalar vardır ve bu çalışmaların enerjisinde e, biz kendimizi e, nasıl değiştirmemiz gerektiğine dair bilinçaltı meditasyonlar, regresyonlarla işte bütün enerjiler orada değişmeye başlıyor. Kök inançlar gidiyor, pozitif alanlar geliyor. E, tabii bir de nasıl bir kişiyle çalıştığınız çok önemli. Burada altın üçgen Gold Trainer olduğum için e, çalışmalardaki enerjiyi güzel yönettiğimi düşünüyorum. Binlerce güzel geri dönüş aldığım için. En başta yabancılarlar ama o çalışmalar sürecinde hep şunu söylerler. E, en başında evet fark etmemiştim ama eski ben şöyle yaparken yeni ben böyle yapıyorum. Yani kendilerine yeni bir ben hediye ettiklerinde e, evren onlara yeni birilerini çokça karşılarına çıkartmaya başlıyor. yüzde seksende geriye dönük ilişkisini getiriyor. Çünkü burada evrenle ruhsal boyuttaki kendileriyle ilgili dönüşüm sürecinde doğru bir spiritüel rehberlik gerçekleştirmiş oluyoruz. Sizin de de dilerseniz bu dönüşüm yolunda beraber ilerleyebiliriz. Çünkü bakın burada da kartımızda diyor ki yüreğindeki işi yap. Bereketi gelecek. Hani ilk kartımız buydu. Neydi bu? Ee, yüreğine sor diyor. Eğer e, sürekli benzer koşullar altında isen, dönüşmek istiyorsan, işte biraz önce onun da kartlarında şurada mıydı? Ee, kılıç ikilisi kartı vardı ve kararsızlık kartımız var. Tıpkı ikisi birbirine benzeyen e, ikiz kartlar gibidir. E, kararsızlık yön belirleme konusunda ikinizin arasındaki sorunların ya da sorguların altında e, maddi manevi hayatında yapacağın büyük değişimler, alacağın kararlarla beraber dedi. Onun soğukluk süreciyle ilgili gelişmeleri yaşarken kendi anka kuşuna dönüşmeni de kutlayacaksın.
Ve sonraki süreçlerde bir yön tekrar belirleyeceksin diyor. Öyle bir dönüşeceksin ki e, seni tanıyanlar yeniden tanıyacak. Sana e, soğukluk getiren kişi bile e, bu dönüşümü sağladığın takdirde çok farklı yaklaşımlarda olacak diyor. Ben de heyecanla e, neler yaşadığınızı, neler yaşayacağınızın sonuçlarını heyecanla bekliyor olacağım. Çok farklı ve güzel bir e, açılımdı. E, ve bu açılımın e, detaylarını özellikle veren kartlarınıza baktığımda e, sizi e, sanki zahmete sokmak isteyen sevgiliniz değil de, soğukluk yaşatan kişi değil de e, sistemin, evrenin, yaradanın kendisi diyor. Yani bazı değişimlerden geçmenizi istiyor. O edindiğiniz yolu ya da yaptığınız yaklaşımları ya da fikirlerinizi ya da bunları geçmişte yaşatan konularınızın altında ne var onları bulup çıkart ve değiştir. Dönüş ve hayatındaki farklı mutluluğu gör diyor. O zaman bu soğuklukların arkasındaki gerçekleri bulacakmışsınız. Ve bu bulduğunuz sonuçlara göre de hayatınızdaki tamamen e, sıradanlık bitecek. Her şeyi değiştirmeye ve yeniden toparlamaya da başlayabilecekmişsiniz. İşte altında yatan nedenler hem dıştaki insanlar hem sizinle ilgili duyguları vardı. Bunlarla ilgili zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden hakkımda kısmında yazıyor videolarımdan ilerlettiğinizde. E, gerekli olduğu takdirde aşağı yorumlarda da sorduğunuzda yanıtlar veriyorum. Merak ettikleriniz, sizin hayatınızla ilgili bakmamı istedikleriniz, size dair vermemi istediğiniz yanıtlar varsa bana Gmail adresimden ulaşabilirsiniz. Ve bu konularla ilgili sizin neler yapmanız gerekiyor? Buna benzer bir durum yaşıyorsanız, bununla ilgili sorularınızla ilgili özel bakımınızda daha derin yanıtlar verebiliriz. Size özel bir çalışmayla bu dönüşsel süreçlerinizi kolaylaştırıcı olarak gerçekleştirebiliriz. Burada beklemem gerekli mi yanıtlarını almak istiyorsanız buradaki bekleme zamanı bırak ama dedi bırakırken boş durma, çünkü sistemin sana vermek istediği işaret buradaki dönüşümünle ilgili diyor. O zaman burada suçladığımız karşı tarafsa yansımalarımız var demektir. E, aynalayıp bir mıknatıs gibi çektiğimiz yönler var demektir. Bunların hepsinin bütünü olarak baktığımızda karşı tarafın soğukluklarının birçoğunun şu anki ruhsal uzaklaşmalarınızla ilgili olduğunu görüyoruz. Ruhsal bir dinleniş, toparlanış ve dönüşme sürecine girecek misiniz? Bakalım hayırlı olsun. Ben de çok merak ediyorum. Gmail'den sizinle görüşeceğim, tanışacağım zamanlarda bunları detaylandırıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşene kadar en güzele emanet olun. Kendinizce mucizelerinizi oluştururken melekler, yaradan, sistem, her neye inanıyorsanız o inançla bütünleşin yeter. Çok seviyorum sizi. Hoşça kalın.